Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalında yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Sizlere güzeller güzeli Özge Yağız'ın güzel fotoğraflarını sunuyorum arkadaşlar. Yemin dizisinden ayrılan güzeller güzeli Özge Yağız, Sol Yanım dizisinde başrol üstlendi arkadaşlar. Özge Yağız'ın dizisi hala sete çıkmadı. Sete çıkar çıkmaz Özge Yağız'dan gelen yeni görüntüleri, setten olan yeni görüntüleri, fotoğrafları kanalımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den olan haberler Ortaya Karışık kanalında bulunmaktadır. Gökberk Demirci ve Özge Yağız severler kanalımızı izlemede kalın. Biliyorsunuz Yemin dizisi sete çıktı ve başrol belli oldu arkadaşlar. Sizlere yeni sezonda dizimizi izlemeye davet ediyoruz. Bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.